Kocaman harika güzel bir şal, tam kışlık.
Aynen öyle. Yelpaze modeli.
Hı hı.
Ee, bay, e, yani bayağı bir kalın, çok güzel, ısıtan.
Evet, bunun ipi çok kalın kullanılmış ama e, senin yapacağın ip
Ee, kalın bir ip de kullanabilirler, orta kalınlıkta bir ip de kullanabilirler.
hı hı.
on iki zincir çekip başımızı dolayıp altı ilmek geriye sayıp
Yuva hazırlıyoruz.
yuva hazırlıyoruz. altı, yedinci ilmeğimize batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar başımızı dolayıp iki geriye doğru sayıp ikinci ilmeğimize batıyoruz.
Oraya kutuyu oluşturuyoruz değil mi?
Aynen. Tekrar başını tekrar iki kere dolayıp on adet daha sol tarafa yapıyoruz. beş zincir çekip yukarıya çıkıyoruz. Aralarda birer zincir çekiyoruz bu sefer.
Hı hı.
on adet daha doldurup tekrar üç zincir çekip orta sıramızı belirliyoruz.
Hı hı.
İkinci kısmı yapıyoruz. Tekrar yukarıya çıkıp şu anda üçüncü sıramız, üçüncü sıramızdayız.
Hı hı. Sırayı tamamlıyoruz. Yelpazenin üçüncü sırası.
Yelpazemizin üçüncü sırasındayız. Yani e, bir nevi sağ yaptığımızı sola uyguluyoruz.
Bu kez aralarında evet.
Sola yaptığımızı sağa uyguluyoruz. Yani bir simetri sağ ve sol.
Hı hı.
Burada da aralarında ikişer zincir çekiyoruz.
Evet. Önce hiç zincir çekmemiştik.
Ya, e, zincir çekmiyoruz. Tek zincir ve iki zincir.
Sonra bir zincir.
Ana kısım, ana gövde tamamlanmış oluyor.
Sayılar aynı. Evet.
Ana gövdemizi tamamlıyoruz. Bakın ben yukarıda hani e, tek yaptıktan sonra e, artırma kısmına geçeyim ki daha sonra burada göstereyim.
Hı hı. Yukarıya tekrar bir yuva nasıl hazırlanıyor aslında onu görsek güzel olurdu.
Bakın yelpazeyi tamamladıktan sonra iki zincir çekip zincir çekmedik. Tek zincir çektik, iki zincir çektik.
Hı hı.
Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekip yuvaları oluşturuyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş artarak gidiyor.
Evet.
Ortadaki yuvayı hazırlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her şeyde mesela bir yelpaze, iki yelpaze ve üç yelpaze. Bunları bu arada çektiğimiz zincirler oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Altta beş, beş kutucuk olmuşsa yukarıdakiler aynı tekrar beşer ama arttırma yaptığımız için burada da beşer tane yuvalar oluşuyor.
Hı hı. Sadece şu iki zincir çektiğimiz son sırasını birleştirirken iki ucu birleşiyor değil mi yelpazenin?
Aynen öyle. Buradaki iki uç birleşiyor. Başka hiçbir püf noktası yok. Sağ tarafta yaptığımızı solda, solda uyguladığımızı sağda yapıyoruz.
Solda da uyguluyoruz.
Yani en basit Unutmamamız gereken bir ve iki zincirler.
Teşekkür ederim.
Yelpazenin açılma noktası.
Aynen. Çok teşekkürler Zeynepciğim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.